Teşekkür ediyorum.
Evet.
Şimdi Efendimiz'e yazılmış mektupları anlatan üçüncü kitabımız var.
Ben teşekkür ederim. Evet.
Kitabımızın ismi neydi?
Bu, bu çok, bu çok, bu çok özel bir bu çok özel bir çalışma.
Üçüncü kitabı. Evet.
Rahmet Damlaları dediğimiz bir seri bu. Bu serinin ilki.
Evet.
E, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gönlümüze misafir olsa, kendimizi ona arz edebilme imkanını bize verse, e, kendimizi ona nasıl arz ederdik? Bu duygularla ele alınmış küçük küçük mektuplar var içerisinde. Müsaadenizle bir tanesinden küçük bir parça okumak istiyorum. Peygamber sevdalılarına.
Hı hı.
Özlemekten yoruldum gönlümün sururu. Her geçen gün arzularımı biraz daha sarıp, sarmalayarak, saklayarak, renksiz, tatsız, atsız çöllerde serap görüp dolaşmaktayım. Bu ıssız sahralarda bu sevdayı taşıyabilen dost istiyorum. Gizleyebilen arkadaş istiyorum. Gelebilen can istiyorum. Susmak istiyorum. Sustukça dalmak, yaşlanmak istiyorum. Efendim, ne olur bekletme, susuz bırakma. Gel güller sultanı, gel efendim. Bu,
Sallallahu aleyhi ve sellem. Yüreğinize sağlık. Çok güzel.
Allah sağ olasınız, teşekkür ediyorum. Bu çalışmamızda e, birinci bölümünde bu tür mektuplar var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ile diz dize oturup ona kendimizi arz edebileceğimiz bir e, ortam varmış gibi bir muhabbet.
Hı hı.
İkinci bölümde peygamberi günümüze taşımak. Yani peygamberin muhabbet yönü, gençlerle ilgili yönü, ondan sonra muha- e, dönemi gibi konuları ele aldığımız bir bölüm var. Üçüncü bölüm peygamberin ahlaki özellikleri. Peygamber nasıldı? Yani peygamber beş yüz yetmiş bir'e doğdu, altı yüz otuz iki'de öldü gibi, işte kırk yaşında peygamberlik geldi gibi böyle basit kronolojik bir hayatı mı yaşadı?
Hı hı.
Yoksa onun ahlaki özellikleri neydi? Sonra ashabın dilinden peygamber, Kur'an'da peygamber, e, peygamberin sıfatları, peygamberin hayatı gibi bölümleri elimize alan bir çalışma. Bu kitabımızda da peygamberi tarif ederken şöyle bir dörtlük yazmaya çalışmıştık.
Evet.
Medine halkının beklediği gibi, Kusva'nın seni gözlediği gibi, Sevr'de yılanın gün saydığı gibi biz de seni özlemekteyiz.